Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu bir arkadaşım istedi diye gönderdiğimi söylüyorum. Arkadaşımın ismini özel olarak buraya koymak istiyorum. İ butonuna, ama i butonunu bilmeyenler için de söylüyorum. Erva için ya- yapıyorum bu videoyu. Şimdi Erva için yapıyorum bu videoyu ve videoda çok güzel olmayabilir. Herkes sıkılıp geçebilir ama olsun. Canınız sağ olsun. Çantamda ne var yapıyoruz. Okul çantam. Çantamda ne var? Ben bunu yüklediğimde size şey günü gelecek, bir dakika. on Mart Perşembe günü olarak ama ben Çarşamba dokuz Mart'ta çekiyorum. Şey böyle bir tane ama belki şimdi de gelebilir, bilemiyorum. Böyle bir suluğum var. Kumsal yazıyor ama sizden tersten okunuyor. Neyse. Olsun, kumsal yazıyor ama arkadaşım bugün yere düşürüp kırdı. Anneme daha söyleme. Aslında e, kışkırtma gelecek bir suluk daha var böyle. Ben akşam beş buçuk falan böyle geliyorum Allah canına. E, şimdi şu bölmeye bakalım, gelin. Arkadaşlar bu aralar gözlük kullanmaya başladığım için gözlük kutusu. Üç tane pişti kartı bugün arkadaşım hediye etmişti. Ne yapacağım gayret iyi bilmiyorum. Ama olsun, ben bunlarla şey kral köylü, vampir köylü falan oynanabilir. Böyle kral tacı gelirse. Neyse ben onu sonra çekerim ama grup halinde olmamız lazım onun için. Arkadaşlar bakın. Böyle bir anahtarlığım var. Dolap anahtarım. Dolap anahtarım yirmi dört. Bakın. <laughs> Çok güzel ses çıkartıyor. LOL kartları. Defter. Defter. Bunu bana arkadaşım hediye etti. Eğer beni izliyorsa ona da çok teşekkürler. Böyle. Bir toka. Evet. Bunları yerine geri koyalım. Arkadaşlar içeriden ses gelirse çok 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 özür dilerim. Ben şu pişti kartlarını yukarı kaldırayım bir. Arkadaşlar içeriden gerçekten ses gelirse çok özür dilerim. Bugün e, akşam bir video daha gelecek. E, veya yarın falan gelecek. Bakacağım. Güzel olacak. Bakın arkadaşlar şöyle bir maske kutusu ama içinde başka şeyler var. Yedek maskelerim. Bir de top var burada. Geri koyalım.
Şimdi şu arkadaşlar bu arada e, ben bu bölmeyi de gösterdim o sırada. Şimdi şu orta bölmeyi açacağım. Bir şey yok. Arkadaşlar içeride masal annemin saçını yoluyor galiba. Şöyle bir matematik defterim var. İçini göstereyim ya. Ama yazımla dalga geçmek yok. Bu ilk sayfam. Yeni olduğu için bu ikinci, üçüncü, bu dördüncü saatle işlediğimiz bir konu, bu beşinci. Bunları bugün işledik. Bu altıncı, bu da yedinci. Yukarıda. Arkadaşlar bu sayfayla bu sayfayı daha bugün yeni işledik. İçim acıdı yine. Ay şu an şarkı videosunda değil mi? Dosyam. Türkçe defteri. Hepsindeki yazımı göstermeme pek gerek yok aslında. Aa, bizim grubumuz var bir tane. Onun belgesi, ben başkanım da. Evet. Arkadaşlar saatim burada ama biraz yırtılmış. Günlüğüm. Atasözü defterim. Hayat bilgisi def hayat bilgisi defterim. Fen defterim. Ee, şey kitabım. Hayat bilgisi yolculuğu, sınav kitabı ileri. Böyle bir kitap. Öğretmen bundan ödev verdiği için getirdim. Fen bilimleri ders kitabı. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey var. Bakın popitli kalem. İçi bayağı dolu. Böylece bitti. Şu defterlerimi başka yere koyacağım. Acıdı yine. Ben miydi hayallerim? Bindik bir gemiye. Ben çok şarkı seven biriyimdir arkadaşlar. Neyse. Erva, senin için çektiğim videoyu biraz kısa oldu ama çantamı tanıtmam bu kadar sürdü. Ee, buradan sana sevgilerimi iletiyorum. Köyde görüşürüz diyorum. Köyde hmm, çok güzel videolar çekeceğim. Ağustos'un Ağustos'un onu veya on bir on ikisi gibi gideceğim. Ee, Erva'da da videolarım gelecek. Korku videoları, carlar, curlar bir sürü. Bay bay.